Meta, Aria Gen 2 gözlüğüyle yapay zeka, robotik ve artırılmış gerçeklikte yeni bir dönem açıyor. 4 HDR kamera, göz ve el takibi, kalp sensörü, ses algılama, ışık sensörü ve 6DoF konum özellikleri çiplerle çalışıyor. 75 gram ağırlığı ve katlanabilir yapısıyla taşınabilir. Ardından Hypernova ya da Celeste geliyor. Yaklaşık 800 dolar fiyatla, HUD ekran ve jest bilekliğiyle çıkacak. Önceki 1300, 1400 dolar tahminlerinden ucuz. 2027'de çıkacak Artemis, ince çerçeve, üst projektör ve hafif yapısıyla Orion'dan gelişmiş olacak. Ray-Ban ve Oakley AI donanımıyla birleşiyor. 2 milyondan fazla satılan Ray-Ban Meta bunu kanıtlıyor. Aria Gen 2 geleceğin prototipi. Yakında Hypernova ekranlı. Ardından Artemis tam entegre AR gözlükler çıkacak. Meta, AR ve AI teknolojilerini birleştirerek telefonların yerini alacak gözlüğü hedefliyor.